Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Ormanda doksan dokuz Gece oyununda oyuna yeni eklenen cadı klasını inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere oyunu abi dokuz yüz şekere alabileceğiniz bir cadı klası eklendi ve bayağı bir pahalıydı. Ama sizler için bu klası aldım ve bugün abi bu videoda bu klası inceleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir like butonuna bastınız, artık başlayabiliriz. Şimdi abi hemen hızlı bir şekilde oyuna geçmeden önce şöyle abi bir klası incelemek istiyorum. Bu klası almak için dokuz yüz şeker kasmanız gerekiyor. Yani dokuz yüz şeker kasmak harbiden kolay değil. Çünkü biz yaklaşık üç saatte abi anca dokuz yüz şeker kastık. Yani bayağı bir zor bu klası almak. Ve abi bu klasın şöyle bir olayı var. Onu da söylemezsem olmaz. Şöyle bakın, markete geldiğinizde bildiğiniz üzere şeker mi şaka mı klasının üstünde saat işareti vardı. Yani bu klas Halloween'den sonra kullanılamaz olacak diyordu. Ama abi cadı klası böyle değil. Ama cadı klası abi Cadılar Bayramı'ndan sonra da kullanabilecek. Yani abi bu klası aldınız aldınız. Eğer abi bu vakitte almazsanız bu klası bir daha alamayacaksınız. Yani bir daha alınamayan bir klas olacak. Ve abi bu klas güncellemeden sonraya da duracak. Bak bu Trick or Trigger vesaire durmayacak ama bu cadı klası duracak dediğim gibi. O yüzden abi bu cadı klasını alacaksanız kesinlikle elinizi çabuk tutun. Çünkü abi bildiğiniz üzere hani bir sonraki hafta güncelleme gelecek. Ondan sonraki hafta abi bu cadı klası oyundan kalkacak ve hızlı bir şekilde abi bunu almaya çalışın. Şimdi abi şöyle bir klası incelemeye geçersek ilk olarak abi oyuna bir tane iksirle başlıyorsunuz. Bu rastgele bir iksir, yani iyi bir iksir herhalde çünkü yeşil gözüküyor. Bildiğiniz üzere yeşil iksirler iyi iksir, mor iksirler ise kötü iksir oluyor. İyi iksirle başlıyorsunuz oyuna ve abi ilk seviyede diyor ki eğer abi iksirleri bir moba atarsanız ya hasar vereceksiniz ya da abi rastgele bir efekt verecek. Yani mesela nasıl anlatayım, zehirleyecek onları, yakacak vesaire vesaire böyle efektler verecek. Bildiğiniz üzere normalde iksirleri mobların üzerine kullanamıyorsunuz. Yani mesela ayının üzerine iksir atamıyorsunuz. Ama abi cadı klası sayesinde bunu yapabiliyorsunuz. Yani cadı klası bu işe yarıyor. İkinci seviyeye geçtiğinizde abi iksir atarak arkadaşlarınızın canını yenileyebiliyorsunuz. Yani mesela şu anda yanında Desus var abi. Desus'un canı azaldı diyelim. Ben abi Desus'a iksir atarsam Desus'un canı yenileniyor. Ve üçüncü seviyeye geçtiğimizde bütün attığımız iksirlerde küçük bir tane abi zehir etkisi olacak. Yani attığınız her iksir zehirleyecek. Böyle bir özelliği var. Hani bildiğiniz üzere Minecraft'ta nasıl iksir attığınızda zehirliyor ya. Aynı mantık gibi düşünebilirsiniz. Küçük bir zehir etkisi oluyor. Yani gör bakın klas bu şekilde. O zaman abi hemen hızlı bir şekilde oyunu inceleyelim. Şimdi bildiğiniz üzere abi her klas videosunda olduğu gibi abi yeniden sıfırdan kasmaya çalışacağız. Yani yüz gün hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım abi yüz gün hayatta kalmamıza iyi etkileri oluyor mu? Çünkü bana göre bir klasın abi iyi olup kötü olmaması bununla ölçülüyor. Yani eğer yüz günde abi hızlı bir şekilde gelişebiliyorsanız klas iyidir. Ama gelişemiyorsanız abi klas kötüdür. Yani bana göre böyle. Zaten herkese göre böyle. Bildiğiniz üzere mesela Cyborg'tur, Assassin'dir vesaire bunlar abi çok hızlı bir şekilde yüz güne ulaşmanızı sağlıyor. O yüzden bu klaslar iyi klaslar. Ama cadı klası böyle mi bu videoyu inceleyeceğiz. Benim bildiğim bu cadı klası bu arada bayağı iyi ama klasın kötü yanı şu. Klasın özelliğini kullanmak için bir sürü bir sürü iksir yapmanız lazım. Yani iksir yapmadan abi bir şeyleri kesemiyorsunuz. O biraz sıkıntı yani her türlü iksir yapmak zorundasınız. Biraz iksir yapmak vakit kaybı oluyor. Ama onun dışında bence güzel bir klas. Yani özellikleri vesaire. Bir dakika abi kurtu attım mesela. Attım abi kurtu. Oo iyi bu arada bak kurtu mesela ittirdi ve biraz hasar verdi. Galiba her türlü hasar veriyor, bir de abi ekstra olarak efekt veriyor. Mesela abi kurtu ittirdi, üstüne abi ekstra olarak hasar verdi. Yani iyi yanı bu. Yani dediğim gibi bu klasta abi çocukları vesaire kurtarmak çok rahat olacaktır. Hatta malikaneyi de çok hızlı lootlayacaksınızdır. Bildiğiniz üzere cadı iksiri toplu vurduğu için abi mobları topluca kesebileceksiniz. Yani iyi yanı bu diyebilirim.
Ve mesela beş altı tane iksir yaparsanız abi bir ayıyı çok rahat kesersin diye düşünüyorum. Zaten abi bu videoda bunu inceleyeceğiz. Yani class'ın potansiyeli çok yüksek. Bence çok iyi bir class olabilir. Ama bilemiyorum yani dediğim gibi biraz iksir yapmakla vakit kaybetmeniz lazım. Biraz vakit harcayacaksınız. Çiçek mi çiçek toplayacaksınız. Hatta ben yavaştan çiçek toplamaya başlayayım abi. Bir üzeri çiçekleri almamız lazım ki iksir yapalım. Onun dışında abi çok bir sıkıntısı yok. Bence abi biraz da oyunun sonuna doğru açılıyor. Yani mesela oyunun başında abi hızlıca çocukları kurtaramazsınız ama oyunun sonuna doğru malikaneyi falan abi direkt alt tane iksir atarak bütün wave'i temizleyebilirsiniz. Yani o yandan abi inanılmaz iyi. Bir daha bir dediğim gibi bu class sınırlı süreli olacak. O yüzden abi elinizden gelince eğer bu oyunu sık sık oynuyorsanız şimdiden abi dokuz yüz şeker kasmaya çalışın ve bu klası almaya çalışın. Ama dokuz yüz şeker kasmak kolay değil. Sizlere şöyle bir şeker kasma taktiği vereyim abi. Şeker kasmanın en mantıklı yolu bir sürü bir sürü iksir yapmak. O yüzden abi bütün oyun boyunca iksir yaparsanız dokuz yüz şeker kasabilirsiniz yani. Ben zaten bir videoda öyle yaptım abi. Bir videoda bin tane şeker kastım. Eğer o videoyu izlemediyseniz o videoyu da izlemeyi unutmayın. Orada zaten her şeyi anlatıyorum. Hemen abi şöyle en sevdiğim evden buldum abi. Hızlı bir şekilde şurayı lootlamaya devam edelim. Bir yandan da gün kasmaya çalışacağız. Çünkü bildiğiniz üzere bizim bu videolarda amacımız abi ne kadar hızlı bir şekilde yüz güne ulaşabiliyoruz. Yani bunu denemek istiyoruz. Bizim amacımız bu. Çünkü sonuçta oyunun amacı bu. Ve her klasın abi bunu daha hızlı bir şekilde yapması lazım. Yani olay bu dediğim gibi. Hemen abi bak şöyle hızlı bir şekilde ilk yatağı yaptım. Aa bak burada bak şey yatakta görünümüm var. Bak çok güzel duruyor. Şuna bak. Yatakta benim görünümüm var. Bak hatta ikinci yatakta da var. Bakın abi böyle bir tane Cadılar Bayramı özel temalı. Bak hatta bir de neydi? Haritada da var galiba. Aa bu ne? Kostüm bir şeyi var. Desos çabuk gel. Bu ne? Aa kıyafet kıyafet giyebiliyorum buradan. Aa inanılmaz iyi. Bak kendime buradan kültüs falan yapıyorum. Baksanıza inanılmaz iyi oldum bu arada. Çok güzel. Aa bak palyaço falan olabiliyorum. Çok güzelmiş bu. Harbiden çok iyi özellikmiş. Bakın mesela bunu giydim. Harbiden güzelmiş bak. Bunu bayağı beğendim. Bu herhalde Cadılar Bayramı kozmetiği satın aldığınızda geliyor. Ben öyle bir şey yapmıştım abi. Şekerle bunları almıştım. Baya baya iyi şeyler var. Mesela bak duvarlarda falan da desenler var. Belki bunları da incelerim ya. Ama şu anda amacımız speedrun yapmak. Önceliğimiz abi speedrun. Ondan sonrasına bakarız. Harbiden bu arada çok tatlı oldum bak. Bu videoda böyle oynayacağım. Hemen abi bak şöyle sabah oldu. Hem de abi takasçı geldi. Takasçıdan bildiğiniz üzere takas yapmamız lazım. Çünkü bu class'ta abi keseyle vesaire başlamıyorsunuz oyuna. Aha bak bende şey de var bu arada. Cadılar Bayramı özel bir sürü eşya var. Ben bunları incelememiştim. Belki bir videoda abi bütün bu eşyaları yapmayı deneriz. Bayağı güzel eşyalar varmış ha. Harbiden çok güzel dekorasyonlar varmış. Belki bir videoda abi Cadılar Bayramı base'i vesaire yaparız. Şimdi abi hızlı bir şekilde tavşanları keseceğim ve ardından abi buradan tavşan ayağı çıkarıp takas yapacağım. Aha da abi tekte de çıkardım. Şimdi abi hızlı bir şekilde keseyi almam lazım. Zaten baltam var. Buradan abi keseyi seçeceğim ki daha fazla yerim olsun. Şu anda odun kasıyorum ki hızlı bir şekilde abi bir sonraki yatağı da yapalım. Desus da zaten abi ikinci çocuğu kurtarır kamp ateşini yaptığımız zaman. Ardından abi bayağı bir gün atlarız. Hemen abi şöyle hızlı bir şekilde abi üçüncü yatağı da yapıyoruz. Hızlı bir şekilde abi üçüncü yatağı yaptık. Aa bak bu da böyle çok güzel. Harbiden çok güzelmiş bu arada bak bu eşyalar. Bir sürü bir sürü eşya var. Bak ne var mesela? Aa kitaplık var. Kitaplık yaptım. Mesela bu nasıl gözüküyor? Bakayım. Aa çok güzel duruyor bu arada. Ben bu oyundaki bütün dekorasyonları alacağım bu arada. Bayağı bir şeker kasacağım ve bunları alacağım. Harbiden çok güzellermiş. Bildiğiniz üzere oyunda mesela hayvan görünümleri vesaire de var. Ama onlar çok pahalı ya. Onlar için abi yaklaşık hani dokuz yüz şeker, bin şeker falan istiyor. Onları yapmak çok zor olur ama eğer isterseniz abi yapabiliriz. Hemen abi bak şöyle kilisede buldum abi. Hızlı bir şekilde abi şuradan arkadan arkadan bandaj toplayacağım. Çünkü bandaj bildiğiniz üzere her türlü lazım oluyor. Şunları abi alalım. Bunlar illa lazım olur bize. Bunları kesmeye zaten gerek yok.
Harbiden burada bu dekorasyonlar çok güzelmiş. Bir daha bir haftaya birkaç tane daha dekorasyon gelecek. Yani bu kadar sınırlı değil. Daha fazla dekorasyon hala ekliyorlar. Onları da almak amacım. Yani bildiğiniz üzere bu dekorasyonlar oyundan kalkınca bir daha gelmeyecek. O yüzden abi bence şimdiden elinizi çabuk tutun ve bu dekorasyonları almaya çalışın. Hani benim bildiğim bazıları gidecek. Bak mesela ocak falan gidecek de diğerleri gitmeyecek diye biliyorum. O yüzden abi onları almaya çalışın. Evet görün bakın abi şu anda bayağı bir yatak işini vesaire hallettik. Zaten bir sürü bir sürü yatak yaptık abi. Hızlı bir şekilde sonraki kamp ateşine de geçeceğiz abi. Gideceğiz. Çocukları kurtaracağız. Şu anda zaten altı altı gün atlıyoruz. Yani üç tane yatak yaptık abi. iki tane çocuk kurtardık. Aa bu arada bir sonraki kamp ateşine geçmeye çok az kaldı ha. yüzde dört kaldı abi. Hemen hızlıca onu da halledelim ve ardından abi ayıları kesip diğer çocuğu da kurtaralım. Bu arada bak biz harbiden oyuna çok hızlı başladık ha. Daha malikane bile açılmadı ve harbiden bayağı hızlı bir şekilde başladık. Şu anda abi yapabileceğimiz bir diğer şey gidip abi üçüncü çocuğu kurtarmak. Hızlı bir şekilde abi onun için yola çıkalım. Hemen abi bak şöyle hızlı bir şekilde abi çiçeklerle şu bitkileri almak istiyorum. Çünkü bildiğiniz üzere iksir yapmak için bunlara ihtiyacımız var. Şöyle abi yavaş yavaş şunları alalım. Burada bir tane çiçek eksik abi. Bir dakika şuradaki çiçeği hemen hızlıca almak istiyorum. Sonra abi ardından hızlı bir şekilde iksir yapmaya başlayacağız. Takır takır iksir yapacağız. Ardından abi yaptığımız iksirlerle abi gideceğiz. Son çocuğu kurtaracağız. Bildiğiniz üzere son çocuğu kurtarmak için abi altı tane ayı oluyor. Yani altı tane ayıya herhalde on tane iksir atsam ölür diye düşünüyorum. O yüzden abi onları topluca kesebilirim. Yani iyi yanı bu olabilir. Ama dediğim gibi kurtları vesaire kesmeniz çok zor bu klasla. O yandan biraz kötü. Ama mesela bir sürü bir sürü iksir yaparsanız abi malikanedeki her şeyi tekleyebilirsiniz. Zaten abi bu videoda bunu yapacağız. Şu anda gör bakın zaten bütün bitkileri aldık abi. Yavaştan şu göl bitkisini vesaire toplayalım abi. Yavaş yavaş iksir yapacağız. Bir de balık vesaire tutmam lazım abi. Benim balıkçı yerini bulmam lazım. Balıkçı yeri neredeydi acaba ya? Onu da bir arayalım. Aha daha bak balıkçı evini bulduk. Bildiğiniz üzere abi balıkçı evinde bedava olta var. Ben de abi takasta olta vesaire alarak vakit kaybetmek istemediğim için abi hızlı bir şekilde bedava oltaya koştum. Şöyle abi bedava oltamla abi hızlı bir şekilde balık tutacağım. Ama burada bir sürü kurbağa var ya. Bunlar beni ikide bir rahatsız edip duracak. Şunları da kesmem lazım bu arada. Şansımız abi kurbağalar geldi ya. Keşke meteor falan gelseydi. Onlar daha güzel. Hemen abi şu kurbağaları kestik. Bildiğiniz üzere abi girdaba atarsanız abi girdapta balıklar daha hızlı bir şekilde geliyor. Hızlı bir şekilde abi girdapta en kötü balığı tutacağım. Bir on on beş tane tutsam yeter herhalde. Girdap bitene kadar balık tutacağım. Zaten en kötü balık lazım abi. O yüzden çok kolay bir şekilde halledebiliyoruz da. Kurt kardeş beni bir salar mısın ya? Mızrağım falan da yok abi. O yüzden kesmekte zorlanıyorum kurtları. Oğlum üstüme yıldırım çarptı. Abi şaka gibi. Kurt bana vurdu ve aynı anda yıldırım çarptı. Bu nasıl bir ihtimal? Bak kaydını koymuşumdur. Abi olana bak. Şaka gibi. Aynı anda vurdular ha. İkisi de aynı anda vurduğu için abi bandajımı da kullanamadım. Direkt tek yedim. Ya şaka gibi olana bak ya. Vallahi olana bak. Bu da benim başıma denk gelir zaten. Öldüğüm için bir de kostümüm gitti ya. Ben ne güzel kostüm giymiştim. Neyse abi. Farklı bir kostüm giyeriz yeniden. Ben bir de balıkçı evini de kaybettim ya. Bir de onu arayacağım tekrardan. Hemen abi bak şöyle öldüğüm yere geldim abi. Sağ olsun üstüme yıldırım çarptığı için. Bütün emeklerim boşa gitti abi. Şunları hemen bir daha toplayalım. Yani vallahi yüzde bir ihtimalle olacak şey başıma geldi ya. Vallahi şansa bak. Şöyle balık tutmaya devam edeceğim abi. Hızlı bir şekilde elimden gelince balık tutmam lazım. Hemen abi şöyle yeterince balık topladım herhalde. Hızlı bir şekilde abi base'e gidip yavaştan iksir yapmaya başlayacağım. Yavaş yavaş abi böyle iksirleri vesaire yapalım. Ki biraz iksir toplayalım. İksirleri abi topluca altı tane ayıyı atarsak zaten abi son çocuğu kurtarırız. Çok rahat hallederiz. Hemen abi şöyle hızlı bir şekilde abi balığımızı vesaire koyalım. Bunları da yakalım bu arada. Yakıta ihtiyacımız var. Şunları da yakalım abi, güzel. Şöyle bak bizden bir tane üzüm istiyor. Üzümü attık abi. Şu göl bitkisini istiyor. Bunu da attık. İki tane de balık istiyor abi. Hemen şunları da koyalım. Şu balığı da koyduk abi. Aha bak ilk iksirimizi yaptık. İyi iksir verdi şansımıza. Bir de galiba iyi iksir olup olmaması fark etmiyor. Yani ayılara attığımızdan dolayı her türlü hasar veriyor diye biliyorum ben.
Bir de abi ekstra olarak hasar vermekle de kalmıyor. Ekstra olarak abi bir tane efekt de yapıyor. Mesela bildiğiniz üzere az önce attığımızda ittirmişti. Bakın mesela şu an yapayım bak. Attım abi, ne verdi? Aa, hiçbir işe yaramadı. Galiba sadece kötü iksirlerde işe yarıyor. O zaman abi iyi iksirleri kendimize kullanacağız. Kötü iksirleri ayılara atacağız. Tamam, anladım abi, mantığı çözdüm. Hemen abi şöyle yavaş yavaş iksirlerimizi yapmaya başlayalım. Bak mesela mor yandı şu an, mor iksir mi verecek? Aa evet, mor iksir verdi. Buradaki kazanın renginden galiba ne iksir geleceğini de anlayabiliyoruz. Şöyle bakın şu anda mesela mor yanıyor. Büyük ihtimal mor gelecek bu sefer de. Bize şu anda mağara bitkisi lazım abi. Hızlı bir şekilde mağara bitkisi almak için abi çocuğu kurtardığımız yere gideceğim. Bildiğiniz üzere mağara bitkisi sadece yeraltı yerlerinde çıkıyor abi. O yüzden yeraltı yerlerine gitmeniz lazım. Şöyle bak dört tane aldım buradan, güzel. Her çocuğu kurtardığınız yerde çıkıyor abi zaten. Sadece oradaki yeri toplasanız yeterli. Şöyle biraz daha tavşan kesmem lazım. Biraz biraz tavşan etine ihtiyacım var abi. Hemen hızlıca şunları toplayalım. Şuradaki gece çıkan bitkiyi de alalım abi. Bunlar da lazım oluyor çünkü. Hemen abi şöyle saldırganlar da gelmiş abi. Onları da keselim. Bilerek abi zararlı iksirlerimi atmıyorum. Çünkü abi onları ayıya saklayacağım ve hepsini abi toplu ayılara atacağım. Ve abi toplu bir şekilde ayıları kesmiş olacağız. Ama bir dakika, acaba ne kadar hasar veriyordur? Yani kurta çok fazla hasar vermemişti bu arada. Herhalde on on beş tane iksir falan yapsam iyi hasar verir diye düşünüyorum. Ama bayağı bir iksir yapmam gerekecek. Evet abi herhalde yeterince eşyam oldu abi. Hızlı bir şekilde bir tane daha iksir yapıyorum. Bakın mesela mor yandı abi. İyi iksir verdi bu arada. Normalde mor yanınca abi kötü iksir vermesi lazımdı. Bu sefer iyi iksir verdi. Herhalde onunla bir alakası yok. Şöyle abi yavaş yavaş iksir yapmaya devam ediyoruz zaten. Hızlı bir şekilde abi iksir yapacağız bir sürü bir sürü. Şöyle abi hızlıca evlere doğru gideceğim. Şu anda abi eksik olan bazı bitkiler var. Onları toplamam gerekiyor. Ardından abi çatır çatır iksir yapacağız. Yani ya, yani zaten şu ana kadar abi iki tane yaptık ama şöyle bir sıkıntı var. Mesela bak mesela bak şu anda iyi iksiri kullanamıyorum. İyi iksiri kullanmak için abi kötü iksiri de atmam lazım. O biraz saçma olmuş. Mesela buradan abi seçebilmem lazım normalde ama bakın elime hangi iksir gelirse onu kullanmak zorundayım. O biraz bayağı kötü olmuş dediğim gibi. Hemen abi bak şöyle altın seviyede geçtik abi ama şu anda çocukları kurtarmaya gitmeyeceğiz. Çünkü abi şöyle bir sebep var. Benim klasımın asıl özelliği bildiğiniz üzere bayağı bir iksir yapmam, yani bayağı bir iksir yapacağım. Ardından abi çocuğu kurtarmaya gideceğiz. Ki ayıların üzerine deneyelim ama şu anda bak hep iyi iksir geliyor ya. Bana kötü iksir lazım. İyi iksir benim işime yarıyor. Kötü iksir abi ayılara gidecek. Şöyle abi yavaş yavaş bir sürü bir sürü iksir yapacağım ama bak yine iyi yine iyi iksir geldi bu arada. Bana bunlar lazım değil. Bana kötü iksir lazım ya. Bu biraz saçma mesela. Biz şimdi cadıyız ya, keşke seçebilsek. Çünkü cadı mesela hangi iksiri yapacağını bilmeli bence ama biz niye seçemiyoruz onu anlamadım. Ben mesela yirmi iksir yapsam abi hepsinden iyi iksir gelse benim çok işime yaramaz ki. Bana kötü iksir lazım şu anda. O biraz saçma olmuş hani klası kullanmak için abi yaklaşık olarak bir sürü bir sürü iksir yapmanız lazım. Yani yirmi yirmi beş tane yapsanız anca işinizi görür ve yirmi yirmi beş taneden acaba kaç tanesi kötü gelecek, o da dediğim gibi şansa bağlı. Hemen abi bak sonra tavşan ayağı çıkardım abi. Hızlı bir şekilde iksir yapmaya devam edebilirim. Ama bu iş harbiden biraz sıkıntı bu arada. Yani bayağı bir iksir yapmam lazım ve iksir mi yapayım, çocukları mı kurtarayım, yoksa Gem of the Forest mı toplamaya çalışayım, onu tam olarak anlayamadım. Ben bu klası çok beğenemedim bu arada. Hani klasın tek iyi yanını size şöyle söyleyeyim. Klasın sınırlı süreli olması. Yani klas bir daha gelmeyecek. O yüzden abi klası bir sefer alabileceksiniz. Onun dışında ben çok iyi bir yanını göremedim yani. Tek özelliği böyle nadir olması. Aha da bak kötü iksir çıkardık abi, güzel. Acaba kaç tane toplamam lazım onu da bilmiyorum ki. Yani kurta mesela yarı canını mı ne götürmüş? Yarı canı bile değil. Çeyrek canı gitmişti. Kurdun canı ayının canının kaçta kaçıdır? Yani büyük ihtimal ayının gücü ilk katıdır abi. Aa, bayağı bir iksir lazım o zaman bize. Harbiden işimiz uzun gibi. Yani neyse en azından abi iksir yaparken bildiğiniz üzere şeker kazanıyorsunuz. Yani Rastgele şeker veriyor sizlere. Ya üç şeker veriyor, ya dört şeker veriyor, ya da beş şeker veriyor. Yani bu klası oynarken de ekstra olarak şeker kazanıyorsunuz. İyi yanında bu dediğim gibi. Gider abi oyundaki bütün kozmetikleri vesaire alırsınız. Bu arada bu klas harbiden benim beklentilerimin altında kaldı. Çünkü abi iksirler hem çok fazla hasar vermiyor, hem de abi iksirleri yapmak zor. Yani şu anda mesela kaçıncı gündeyiz? Neredeyse kırkıncı güne geleceğiz ve anca abi sekiz tane iksir yapabildim. Yani iksir yapmak zor. Oyunun geç kısmında biraz daha aktif oluyor. Ama iyi yanı şu olabilir. Malikaneyi vesaire hızlı lootlayabilirsiniz. Ama bana sorarsanız abi, yani mesela flamethrower vesaire varken bununla uğraşmaya gerek yok. Ama eğer geminiz yoksa ve şeker kasabiliyorsanız abi gidin abi şeker kasıp bu klası alın yani. Kötü bir klas diyemem. Ama dediğim gibi bence o kadar da iyi bir klas değil. Yani bu klasın iyi yanı dediğim gibi sınırlı süreli olması. Bir de abi bu klasa belki bir güçlendirme vesaire gelirse o zaman iyi olabilir. Mesela iksirlerin verdiği hasarı arttırırlarsa harbiden güzel olabilir. Mesela iksirler böyle kurda tek atsa ya da tek atsa değil de kurdun yarı canını alsın, o zaman harbi iyi olabilir mesela. Bak ayıları mesela iki iksirde üç iksirde vesaire keseriz. Hani pompalı gibi bir şey olsa harbiden mantıklı olabilir. Ama dediğim gibi şu anda çok kullanılacak bir klas değil. Hatta abi yani sınırlı süreli olmasa kimse bu klasın yüzüne bakmaz diyorum. Bir de abi iksir yapmak için böyle garip garip eşyalar istiyor. Yarım saattir tavşan kesiyorum. İşte o eşyayı arıyorum. Çiçek arıyorum vesaire vesaire. Harbiden çok uğraştırıyor. Yani bunlar da çok sıkıcı. Yani dediğim gibi bu klasın tek iyi yanı abi hem sınırlı süreli olması hem de abi oynarken bir yandan şeker kasabilmeniz. Bak yine kötü iksir aldık abi, güzel. Yavaştan birikiyor. Yani şöyle bir on on beş tane iksirim olsun herhalde gideceğim. Bakalım abi iksirlerin gücünü göreceğiz. Bir dakika, ben şöyle bir şey denemek istiyorum. Bildiğiniz üzere bazı eşyalar vardı. Ben onları gösterememiştim. Bakın mesela tarla değişiyormuş. Tarla nasıl değişiyor? Aa bak mezarlık falan geliyor bu arada. Bak iskeletler falan çıkıyor. Benim bir de almadıklarım var. Aldıklarımı alsam onları da gösteririm. Sonra ne var abi? Bak duvar var. Duvar nasıl oluyor peki? Aa bak duvarda böyle örümcek ağ falan oluyor. Harbiden güzel duruyor. Harbiden Cadılar Bayramı temasını oyuna yansıtmışlar. Şöyle bir de ocak var. Bir dakika, ocağı da yapmak istiyorum abi. Ocağı da yaptım, bakalım ocak nasıl duruyor. Aa bak ocak da bal kabağı şeklinde. Ama benim bildiğim mesela bu oyundan kalkacak. Yani oyundan kalkacaklar var, oyundan kalkmayacaklar var. Benim bildiğim bunların bazıları oyundan kalkacak. Bir daha bir şey var bak, neydi bu? Aa buna odunum yetmiyor ama. Ee, ne? Torç var, torç. Meşale var abi. Bir tane bir de meşaleyi yapmak istiyorum. Bakalım meşalenin görünümü nasılmış. Ben bu meşaleyi denemek istemiştim. Meşaleyi yaptım mı? Aha bak yaptım abi. Meşale burada. Şöyle bunu koydum. Aa nasıl duruyor? Bak böyle bir tane mum şeklinde. Bu da görün bakın Cadılar Bayramı özel meşale. Yani meşalenin görünümü değişmiş. Meşale ne işe yarıyor diye soruyor olabilirsiniz abi. Meşaleyi koyduğunuz zaman sizin bildiğiniz üzere güvenli alanınız var ya. O güvenli alan büyüyor. Yani eğer dünyanın en büyük base'ini yapmak istiyorsanız abi bütün meşaleleri koymanız lazım. Yani öyle bir olay var. Hemen abi hızlı bir şekilde çocuğu kurtarmaya gideceğiz. Zaten abi on iki tane iksir yaptım ama şöyle bir sıkıntı var. on iki tane iksirin mesela yarısı abi iyi iksir, yarısı kötü iksir. Yani çok fazla hasar veremeyeceğiz büyük ihtimal. Ama zaten ben bu klasın çok bir işe yaradığını düşünmüyorum. Yani vereceği hasar da büyük ihtimal çok fazla olmayacaktır. Bu klası da sizlere önermiyorum. Eğer abi oyunda koleksiyoncu vesaire olmak istiyorsanız abi, mesela bütün eşyaları alacağım ben diyorsanız o zaman abi kesinlikle alabilirsiniz. Ama diğer türlü ben çok da gerekli bir klas değil. Ama mesela kasması kolay. üç saat abi otursanız uğraşsanız bu klası çok rahat yaparsınız. Ama dediğim gibi yani değer mi o size kalmış. Elmas kasmaktan daha mantıklı bence. Hemen abi bak hızlı bir şekilde ayıların oraya geldik abi. Bak ayıları kendimize doğru çekiyoruz. Bak altı tane ayı var bu arada. Ben bunları nasıl keseceğim? Dur abi şu ayıların hepsinin bana doğru gelmesi lazım. Şunları olta molta atsam görmez bunlar. Olta at şunlara. Olta atıyorum ama görmüyor. Hemen abi şöyle bütün ayılar gelsin, tamam mı? Yavaştan bir dakika ama o ayı yandan gelmesin. Hayır. Dur dur ayı yandan gelmesin abi. Ayı yanımıza gelmesin sakın. Aa dur. Ay, yanlışlıkla düştüm bu arada dur. Şu bandajı kullanayım abi. Yavaştan bak iyi iksirleri atıyorum bak. Bir tane attım abi, ne oldu? Aha bak ne oldu? Hiçbir şey olmadı ki. Bu ne ya? Dur iyi iksiri kendimize atalım abi. Ne oldu? Kendimize hız boost'u geldi. Şöyle iyi iksiri yine kendimize attık. Ne geldi? Aa acıkma azaldı. Hemen abi şöyle bir tane daha attım. Coins verdi ekstradan. Şöyle kötü iksir var. Bunları attım yine. Abi hasar vermiyor bu arada bu. Abi çok kötü bu class. Yine para verdi bize. Kötü iksiri yine attım. Abi harbiden hasar vermiyor bu arada. Hayal kırıklığına uğradım. Galiba bir de verebileceği üç etki var. Yani hız boost'u verebiliyor. Açlık boost'u verebiliyor. Bir de coins verebiliyor. Başka bir şey veremiyor ve bunları attımlar abi. Aa ne oldu? Kendime attım orada yanlışlıkla. Hızımı azalttım. Hemen abi şöyle iyi iksir attım ve bize yine coins verdi. Yani diğer efektler zaten olduğu için otomatik coins geliyor. Ne geldi? Oh, e, şey envanterdeki eşyalar düştü bu arada. Yanlışlıkla kendimize attık ya. Neyse. Son bir tane kaldı abi, hemen onu da atalım ve bize yeniden coins verdi galiba. Harbiden bu arada coins farmı da biz bunları nasıl keseceğiz bu arada? Bunları kesebileceğiz mi? Çünkü benim iksirler hasar vermiyormuş. Yani iksirler bildiğin çöpmüş. Hemen abi bak şu anda Desus kesmeye çalışıyor. Hayır, Desus ölecek. Abi ayıların hepsi Desus'un üstüne atladı. Abi çok zor bu arada. Biz ne yapacağız ya? Şu anda çok büyük sıkıntıyız. Çünkü bildiğiniz üzere bu class'ta abi ayıları kesmek için yardım edecek hiçbir şey yok. Yani maksimum tuzakla kesebileceğiz büyük ihtimal. Ben bu class'ı harbiden hiç beğenmedim. Harbiden sınıfta kaldı bence bu class. Yani görün bakın zaten class'ı sizlere tanıttım abi. Class gayet güzel bir class ama dediğim gibi bana sorarsanız abi eğer sınırlı süreli olması istemiyorsanız abi bence almanıza gerek yok. Yani normalde yüz güne de yaşarız bu arada. Şu anda kırk altıncı gündeyiz. Yani A F K bıraksak rahat yüz gün olacak ama bence A F K bırakmaya gerek yok. Bir dakika geyik ne yapıyorsun geyik? Geyiğe bak ya. Allah Allah, geyiğe bak. Ne yapıyordur? Ben base'e gideyim de öyle kapatayım. Artık abi base'de güvendeyiz. Yani dediğim gibi sizlere cadı klasını zaten tanıttım. Başka da bir olayı yok bu klasın. Sadece abi sınırlı süreli olması olayı. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.